Evet arkadaşlar, bugün Kemal ustamızı davet ettik. Kırmadı bizi, geldi sağ olsun. Aracımız yolda kaldı.
Evet.
Amortisör yamuldu. Kırmadı bizi, geldi paydostan sonra.
Evet. Gel Ali abi. Arkadaşlar amortisörü oturtturduk. Amortisörümüzü sıktık. Rot kolumuzu taktık. Şimdi arkadaşlar rot kolu bayağı bozuk. Rotürümüzde çok boşluk yok ama arkadaşlar rotçu yazdığı için değişiyor. Amortisör kırılınca mecburen yolda devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi toplamaya başladık. Günlerden cumartesi arkadaşlar. Mesaimiz bitti. Mesaimiz burada devam ediyor. Arabamızı Allah'ın izniyle toparlayacağız ve Ali abimize teslim edeceğiz. Çünkü bu araba burada mecbur yapılıyor arkadaşlar. Çekici almaz çünkü akis yerde, amortisör yerde. İnşallah toplamaya başladık arkadaşlar. Öbür tarafta da bir rotürümüz var. Onu değişeceğiz ve ondan sonra arabayı Ali abimize vereceğiz.
Kemal ustam, bizim rotülü gösterir misin? Kenarında ufak bir delik var.
Aslında delikle alakalı değil de Ali abi, boşluk olmaması lazım. Çok da boşluk göremedim Ali abi ya. Yani rotçu yazmış ama bazen hatalı işler de olabiliyor arkadaşlar. Ama rot kolu bozuk arkadaşlar. Çünkü şunu şöyle bıraktığı zaman düşmeyecek arkadaşlar. Düştüğü zaman rot kolu bozuk demek. Yenisini gösteriyorum. Bak şimdi kaldırıyorum, havada kaldı. Bastırınca iniyor. Bunda bak arkadaşlar havaya kaldırdım, kendi düşüyor. Yani kendi ağırlığını taşıyamadığı zaman öyle demek arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kırmızıya bakalım.
Kemal Ustam'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bizi kırmadı, geldi. Aracımızı yaptı. Çünkü servisimiz var.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Allah razı olsun abi senden.